Hepinize merhaba arkadaşlar. KSB Leader YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ahmet abiyle yeni gelen Kraken haritasında. Kraken değil mi Ahmet abi bu harita?
Karakin. <laughs> Kraken.
Karakin.
<laughs> Mitoloji canavarı.
Ha. Kraker. Aa, bu şey var ya Ahmet abi. <laughs> Kraker. Bunlar hep kraker sevdiğimizden oluyor. Kraken haritasında sizlerleyiz. Yes, let's go. Bir sen akıl edebiliyor. Baydım onu, baydım. Bak burada Ahmet abi gel. M4'ü vardı, çaldım. Büyük ihtimalle buralarda bir yerdeler. Yani bize çok yakınlar abi. Aynen öyle, ayak sesini aldım burada.
Sağda da aldım ben. Ben vurdum onu. Ulan belin ağrıdı. Geliyor.
Biri geldi. Dur ben onu yiyeceğim şimdi.
Burada.
Tamam.
Burada kalmışsın, ben ilerlemişim.
Onlar büyük ihtimalle tepe.
Evet, tepe arkasında çatışıyorlar herhalde onlar.
Ya biri bot. Hayır bot değil, Arap.
Oo 130 130 metredeyim, bekle.
Abi şurada birine sıkıyordu bak. Şurada herhalde birileri daha var.
Enemies ahead!
Bu birilerine
O ya şu tepede sanki. Tepenin yan tarafından bir yerden aynen. O tepeyle arkası.
Aynen tepede de biri var.
Ses. Lan botmuş.
Adam tepede abi. Aynen adamını vurduğum yerde Bak tam şurada.
Sıkıntı.
Enemies ahead!
Dalıyoruz mu duruyoruz mu?
Bekle abi. Tam tepeye çıktı. Tam tepede şu an.
Ha gördüm gördüm, şu an gördüm. Hadi bir göster.
Ben cam basayım da şunu. Ulan var ya, yemin ederim adama helal olsun. Bak molotofu tam bana tutturdu.
Vallahi beraber taradık adamı ya.
Aynen. Bunlar herhalde kapı mapı kırıyor aşağıda. Aha gördüm adamı. Ağaçta burada. Hemen altımda. Canı çok az abi onun.
Ben göremedim ya.
Şurada bak, şurada gel. Gördüm bak burada.
Enemies ahead!
Abi başkası. Bir kişi daha var.
Enemies ahead!
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Sana geldim. Sana geldim. Onlar da kırmızı konteynerde abi. Geldi. Bırak.
Çok güzel Ahmet abi. Eline koluna sağlık.
Vallahi da tehlike geçmişti. Sesi görüp bizi vurabilirler. <coughs>
Aynen, sesi duyan gelir şimdi. Bunun alanı yavaş geldiğine göre abi çok sert vuruyor bence. Adamı gördüm.
Belki.
Enemies ahead!
Lan bir tane zor vurdum ben.
Vallahi ben o kadar da ilerledim ama.
Lanet olsun ya.
Aa, diğeri de arkasına.
Ben bir taneyi zor vurdum.
Enemies ahead!
İki kişi oradalar abi. Diğer iki kişi nerede bilmiyorum şu an.
Hı. Bir soda içiyorum.
Tamam abi, ben de içiyorum. Sağ alttan iniyorum. Helal. Çok güzel, gel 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 abi gel.
Yandayım. Bir saniye şunu basıyorum.
Bunları kim atıyor lan?
Kim sıkıyor lan bize roketi? Öbür takım herhalde. Farklı bir takım herhalde bu. Sağdan bir yerden.
Kaldırmıştı, baydım. Adamın yanında.
Enemies ahead!
Kayada adamın tutuyor abi. Sen soldan ben sağdan. Gel abi gel gel.
Hangi kaya? Şu kaya mı?
Gel gel, önümde hemen burada bak, yanımda. C4 var. Sesi geldi çünkü yürü yürü yaptı. Telefon çalar gibi çalıyor zaten.
Şu arada bir yerde. Aha.
Evde evde.
Şu önümüzde.
Enemies ahead!
Şurada bir yerde. Evle evin sağında bir yerde. Orada bir yerde.
Gel abi. Gel gel benle gel.
Drop'a bak.
Benle gel abi sen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yani.
Bu tamam, tek kişiymiş.
Diyorum ya bir ses aldım yani.
Ben onun sesini hiç almadım abi, helal olsun. Abi çatı çatı da çatı da beynimi parçaladı adam benim.
Çatı çatı çatı.
MK atıyor. Nasıl çıkmış lan o bahtsız bedevi oraya? Şöyle bir şey yapacağım. Ben inceden gösteriyorum.
Ye, gösterme abicim. Sıkıntı. Şey attım ben ona. Alevli kokteyl meyve attım.
Molotov mu?
Ha.
Bak bak, Molotov öyle değil, böyle atılır.
Bir de başka bir evin çatısı.
Bak Molotov'u iyi izle. Gördün mü abi? Yaktım onu.
Yanarak aşağı atlıyor. <laughs>
Bayağı yedi o benden.
Yan tarafa mı geçsek bunun ya?
Gel gel gel, sağdan sağdan duvar dibinden gel abi yalnız.
Görüyorum. Oha bu ışınlanıyor lan resmen.
Adamdaki pinge bak lan.
Oğlum bu ışınlanıyor ya.
<laughs> Bak ben sana ne dedim?
Anasını satayım pingi bizi mi buldu ya?
Abi ben sana ne dedim? <laughs> Türk dedim ama. Evet.
9 kill 1107 hasarla.
Aynen öyle abi. İzleyen arkadaşlar şimdiden teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayanlar varsa hala abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Her gün saat 7'de videomuz yayında olacak. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.